Selam kanka ya. Bu aralar biraz sıkışığım da bana biraz borç verebilir misin ya? Şu kredi kartının limitini aşmışım. Ya kanka biliyorsun yoksa Ferrari'me haciz gelecek ya. Onun için sen bana parayı ver, ben sana sonra veririm kanka müsait olduğum zaman.
Ya kanka ayıpsın ya. Zaten para dediğin nedir ki? Elinin kiri. Zaten ben de bu kadar parayı nereye harcayacağımı düşünüyordum ya. Ya abi sen ne diyorsun ya? Sen bana hesap numaranı gönder, ben sana parayı gönderirim. Arkadaş arkadaşın Ferrari'sine muhtaçtır.
Ya merhaba kanka ya. Benim şu kredi kartı borcu birikmiş de ya sen bana biraz borç ateşleyebilir misin ya? Ben sana sonra veririm. Ya yoksa biliyorsun vallahi Şahin'ime haciz gelecek ha.
Ya kanka ben de seni çok iyi anlıyorum ama biliyorsun işte bizim işler de kesat. Ya zaten bizim işler de kesat, kaç gündür sinek avlıyoruz ya. Abi ses diyor, ben de seni duyuyorum abi. Abi bağlantıda mısın? Abi Turkcell koptu galiba abi.
Alo, alo, alo. Kanka. Lan kapatmış lan. Ulan yuh ya. Kaç yıldır arkadaşız ya. Ulan adam bir de kuyumcu bir de iş yok numarası yapıyor ya. Ya diskoda karılarla paraları yemesini biliyor ama. Bize gelince para yok. Oh ne güzel ha. Adama bak ya vallahi kankalık hakkımı helal etmiyorum ya.
Kanka şurada çok güzel balık ekmekçi var ya. Gel orada bir balık ekmek yiyelim. Ismarlarsın bana değil mi kanka ya?
Ya oğlum şimdi bak yağlı yağlı dokunur ya. Ya kanka biliyorsun benim de balığa alerjim var ya. Gel şuradan ne güzel simit ekmek yiyelim bak. Ne güzel ucuz parası da az. Ama bak ayran da olmasın yanında ha. Tamam mı?
Vay cimri var ya. Kardeşine bir yemek almamak için güvercin gibi bin türlü taklalar atıyor be. Tövbe tövbe. Evet dostum şuradan bir balık ekmek ısmarlasana ya. Canım çok çekti vallahi ya. 2 gündür yemek yemiyorum.
Ya kanka oğlum. Ya oğlum saçmalama lan oradan mı yiyeceğiz ya? Oğlum gel bak sana güzel bir restoran havyar ısmarlayayım ya. Gel şurada bak 5 yıldızlı bir restoran var. Gidelim orada paşalar gibi yemeğimizi yiyelim. Güzel güzel karnımızı doyuralım. Ne öyle fakirler gibi ya balık ekmek.
Vay be adam gibi adam be ya. Kankanın hası be. Vallahi elimi cebime attırmıyor ya. Vallahi böyle arkadaş bu dönemde zor bulunur ya. Ya baba biraz açık alabilir miyim acaba? Biliyorsun diskoya falan gideceğim ne kankalar yani. Manitalar falan yanlarsın sen şimdi baba.
Ya oğlum bak ne diyorsun ya? Sen iste ben banka hesap numaranı üstüne yapayım ya. Ya senin hemen hesap numarana gönderiyorum oğlum 5000 TL ya. Sen babana güven ya. Ben burada olduktan sonra senin başın yere gelmez kardeşim.
Ya beni kesmez ama gıdıklar yani. Neyse görüşürüz babalık, ben kaçtım.
Ya baba biraz harçlık alabilir miyim ya? Arkadaşlarla disko falan gideceğiz de. Anlarsın ya manitalar falan.
Lan bizim zamanımızda disko falan mı vardı lan? Neyse hadi iyi günündeyim ha. Al şu 5 TL'yi de. Çarçur etme bak, güle güle harca bak, hesabını iyi yap. Bak oğlum parayı çarçur edersen bozuşuruz ha.
Ya baba ne çark şuraya, ben bu parayla meyve suyu bile alamam ki. Hem yok param da yok baba. Biraz daha versene ya.
Ya yok oğlum yok bak biliyorsun borsa çöküşte, ekonomi yerlerde. Ne yapacağız? Zaten desem kriz var her yerde. En iyisi bak sen al şu akbili. Bak aylık doldurdum. İyi kullan bak kaç lira bastığına bakacağım ha. Tamam mı? Al şunu. Al bakayım. Hadi idare et idare et.
Of baba ya of. Ya kanka ya bu yaz tatili nereye gidelim ya? Ben Bodrum'da falan düşünüyorum. Sen ne diyorsun?
Ya kanka ne Bodrum ya? Ya kanka biliyorsun orası baydı artık ya. Ya kanka ben 5 yıldızlı otellerde düşünüyorum. Neresi dersen şöyle Miami'ye falan gidelim ya. Harbiden bak orada çok güzel kumsallar var. Full yeme içme hepsi benden kanka ya. Sen rahat ol ya, her şeyi bana bırak. Bak ben ısmarlayacağım hepsini ya.
Vallahi abi hep gözün yükseklerde ya. Sen olmasan Bodrum'da sürünecektik ya. Kanka bu yaz tatili nereye gidelim ya? Ben Bodrum'lar falan düşünüyorum da.
Ya kanka sen delirdin mi ya? Abi orada otel fiyatları ne kadar sen biliyor musun? Bak oğlum bizi var ya yemin ederim donumuza kadar soyarlar ya. O hatta yetmez bulaşıkları da yıkatırlar. Bak kanka alalım yemeğimizi yanımıza, tamam mı? Gidelim ormana. Orada bir güzel bir çadır kurarız. Yanına da mangal. Oo gel keyfim gel. Ya ondan sonra doğayla baş başasın bir kere abi ya. Ne güzel kafana at. Oo hiçbir şey yok. Ne uğraşacaksın otelle falan. Gel ormana gidelim kanka ya. Hem kanka bak doğanaya sahip çıkmak lazım. Sahipsiz mi kalsın ya doğana?
Vallahi abi sen de helal olsun ya. Doğa sevgisi sayende beleşe getirdim ben tatili. Vallahi seninle tebrik ediyorum ya.
Evet dostlarım, videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalımıza abone olmayı unutmayın ve videomuzu paylaşmayı da unutmayın. İsmail.
Kanalım İsmail'le ya da şuradan ulaşabilirsiniz. Bildiğiniz gibi benim de bir kanalım var.
Evet kankalar, bu haftalık da bizden bu kadar. Herkes kendine iyi baksın. Herkese goodbye.